Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte yeni bir PUBG videosuna da beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, eğlence modundayız. Şimdi böyle hemen loot toplayıp adamları indirmemiz gerekiyor. Şöyle hızlıca inelim. Topla topla topla. Aynı yere girdik. Şöyle hemen üst kata çıkalım. Hı. Tamam, P92 güzel. Aha, pompalı buldum. Uy. Adamı nasıl indirdim ya? Hiçbir şey de yok. Nasıl indirdim? Nasıl bir silah var bunun? Direkt vurdu beni ya. Şimdi arkadaşlar, hemen hızlıca böyle bir sağlık kiti bulmamız gerekiyor. Oo, taramalı bulmuşlar. Hemen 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 böyle sağlık falan toplayalım. Çık çık çık. Çabuk. Hızlıca bir yerden böyle bir şey toplamamız gerekiyor. Adamlar direkt öldürdü ya. Neyse. Şöyle topla. Adamlar her şeyi sömürüyor ya. Of, öldürdüm be. Sonunda. Oy, bu ne? Abi, adam ne yapmış? Adamda keskin nişancı tüfeği var be. Bu ne, adamlar ne toplamış? Şurada hemen şöyle sağlık basalım. Bu ne ya? Yemin ederim hızlıca hemen öldürmüş adamları. Toplamış ya. Of. Şöyle silahın mermisini de dolduralım. Tamam. Şimdi aksiyona dalabiliriz. Adam var.
Onu öldürdüm. Ay, canım çok az, canım çok az, canım çok az. Nerede be? Bir tane sağlık kiti mi yok? Hadi. Aha, oy. Üçüncü seviye yeleği var ya. Yok böyle bir şey yok. Hızlıca sağlık kitini basalım arkadaşlar. Yani hiç ölmeyeceğim, ben buna karar vermişim herhalde. Baksanıza arkadaşlar. Gıdım canla kurtuluyorum. Hızlıca şöyle hemen şunun lootunu alalım. Uy, bir sürü şeyler çıkıyor ya. Çok çok çok. Mermileri toplayalım. Bu ne be? Adamlar var ya neler toplamış neler. Biz hala geziyoruz ortalıkta. Aha. Tüh lan, ben adamı nasıl görmedim? Neyse arkadaşlar, bir tane daha oynayacağız zaten. Ben o adamı nasıl görmedim ya? Ayak seslerini duydum. Yani tam gelecekti de ayak seslerini duydum. Yani duvarın arkasında sandım. Gelmiş yanıma. Hemen bir tane daha basalım. Oynayalım hemen. Arkadaşlar bunu da güzel oynayalım. Yani hiç güzel oynayamıyoruz ya. Bu ne? Çok kötü oynuyoruz. Çok güzel oynayalım. Sonra hemen ölüyoruz ya. Ama o adam nasıl geldi öyle ya? Adam pompalıyla indirdi beni. Tam da her şey. Ama arkadaşlar o adam nasıl? O hani baştaki adam var ya, o tabancayla bana nasıl vurdu ya? Canı var ya böyle gıdım kalmıştı. Öleceğim sandım ilk baştan. Neyse iyi bir dayandık. Hemen ikinci bölüme geçelim. Arkadaşlar bir de yeni güncelleme geldi. Livik oynamamı istiyorsanız yorumlara yazın. Hemen şöyle bekleyelim. Arkadaşlar parkur yapıyorum ya. Baksanıza. Şimdi hemen bir yere atlayalım ya rastgele. Atla. Hızlıca atlayalım. Baya bir güzel de oynamamız gerekiyor. Adamlar direkt pat diye, adamlar topluyor ama nasıl topluyorsa direkt pat diye indiriyorlar. Şu bina benimdir. Çatılı olan bina. Şu bina benimdir. Hı.
Tamam. Şöyle. Ama bu ne ya? Çok ezik silahlar var. Heh. Silahımızı bulduk. Tamam. Silah tamam. Zırh hiç yok. Zırh toplayalım. Çanta çanta iyi. Hızlıca şöyle bir toplayalım arkadaşlar. Yani mermiyi alsana ya. Boş boş duruyor. Almıyor mermiyi. Kafayı yiyeceğim. Hı. Şöyle hemen hızlıca. İyi güzel. Kask da bulduk. Topla topla. Yok. Şurada hemen girelim. Hı. Toplayalım şunları. Hı. Arkadaşlar şimdi çok güzel oynayalım. Böyle pusalım. Çünkü adamlar var ya, gördü mü affetmiyor ya. Bu nasıl bir öldürme şekli? Hı. Şuna gidelim. Uy. Bizim şu an durumumuz çok iyi değil yani. Hiç yeleğimiz falan yok. Yeleğimiz olsa güzel olacak da. Bir tane bir seviye bile ne yok ya. O adam mı? Yok. Şurada bir neydi? Mermi ses duydum. Oo, çok çatışmalar var. Ben şuradan en iyisi loot toplayayım. Yoksa direkt vururlar beni. Biz böyle güzel bir şeyler toplayalım. Bu ne ya? Adamlar resmen rovaşata atıyorlar. Biz hiçbir şey yapamıyoruz. Şöyle. Hiçbir şey yok ya. Groza var, iyi. Şunun yerini al. Tamam. Hızlıca bir toplayalım. Da hiç. Aha. Ayak sesi. Ayak sesi var. Şu Groza aman. Groza mıydı neydi onu alalım. Anam bu nasıl bir çatışma ya? Uf. Bu ne be? Adamlar nasıl öldürüyor ya? Uf. Anam, alan geldi lan.
Allah. Ha, tamam, bu oda iyi. O çıktı mı ya binadan? Ben de çıkayım bari. Şurada bir cam basalım arkadaşlar. Hızlıca şöyle cam basalım bir. Tamam. Şuradan da bir tane. Oy, bu nasıl bir loot? Ana. Topla topla. Hemen 4x. 4x'i de al. Şuna tak. Şunu. Tamam. Şimdi arkadaşlar çok iyi oynamamız gerekiyor. Loot'umuz da iyi şu an. Yelek de var. Hızlıca saldırmamız gerekiyor şimdi arkadaşlar. Hızlıca çok güzel, aman hızlıca diyorum hep ya. Çok güzel şeyler yapmamız gerekiyor valla. Şöyle hemen arkadaşlar güzel bir loot'umuzu yaptık. Şimdi savaşa gidiyoruz da böyle dümdüz gidiyoruz işte. Ana. Bu binada birisi var. Ya abi hala mı lootlanıyorsunuz? Bu nasıl bir şey ya? Hala lootlanıyorlar. Saçmalığa bak. Ana. Koş koş koş. Lan. Üf. Ben o binadan çıkmayacaktım var ya. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Bir sonraki PUBG videosuna kadar görüşürüz.